Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İlk önce bu videoların devamını dilerseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca Madobet'e üye olup benim kanalımdan geldiğinizi söylerseniz yirmi tane bedava free spin alabilirsiniz. Ve free spinle kazanırsanız vergi göndermeden ya da para yatırmadan çekebilirsiniz. Ayrıca her hafta pazartesi günü çekiliş yapıyorum. Çekilişlerde beş yüz T L, bir K gibi para dağıtıyorum. Tek yapmanız gereken videolarımdan herhangi birine Madobet kullanıcı adınızı yazmak. Kazananların direkt Madobet hesaplarına transfer yapıyorum. Haydi bakalım videoya geçelim.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Power of Thor oyununu oynuyoruz küçük kasayla. Tabii ki de free spin alıyoruz tüm paramızla. Güzel. Bakalım on tane free spin alacağım arkadaşlar, çevirmeyeceğim. Çünkü en son oynadığımda yirmi iki tane almıştım. Büyük ihtimal, e, şey yapabilir beni yani. Free spin vermeyebilir çevirdiğimde. Bakalım. Aha da torun çekici geldi. on iki T L buradan kazandık. Keşke daha büyük bir şeyde gelseydi ya, çarpanda. Güzel. üç tane free spinimiz kaldı. Ya buraya güzel bir şey verebilirdim bak. Bu hiç olmadı. Güzel. Ben mi sevmedim seni, yere batsın yalanın. Güzel. Ve son free spinimizden maalesef kazanamadık arkadaşlar. elli iki T L kazandık. Bu elli iki T L'mizi de bakalım beş T L'den oynayacağız. Nasılsınız bu arada, iyisinizdir umarım. Ne kazandık? on T L. <laughs> Acaba tutar mıyız ya? Free spin. Yani bu şeyler gelirse tutamayız tabii ki de sürekli. Şans vermiyorlar ki kazanmamıza. Hadi bir K ver başa. Al işte. Gerizekalı bir şey verdi.
Kalbime gömerim o zaman. Unutup da silelim o zaman. Alt tarafı aşk bu da işte. Vazgeçilmez misin aman? yirmi dört T L, bu çok iyi oldu. Aha, torun çekici. Ya? Torun çekicini kaçırdık ama. Of, üzüldüm şu an. Niye böyle bir şey yaptın? Niye? Belki yine gelir. Yatsın yanıma. Sarılmasın, dönsün uyusun. Bir gece kalsın. Benimle kırk yılım onun olsun. Son paramızı çevirdik arkadaşlar ve maalesef kayıp videosu oldu. Küçük kasayla Pragmatic Play'i oynamamanız gerektiğini nasıl desem <laughs> yine görebildik. Küçük kasaya Pragmatic Play yaramıyor. Her neyse, eğer ki videomu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sesim gitti bu arada. <laughs> Kanalımı takipte kalın. Görüşmek üzere.